Doğru. Anne baba olmadan ahkam kesmek çok yanlış bir şey. Yani bizim ne yapacağımız belli değil belki olursa ama şöyle de bir gerçek yok mu ya? Bazı sınırlarımız olmalı değil mi? Yani bir çocuğa şiddet uygulanması, tecavüze uğraması, psikolojik şiddet de aynı şekilde fiziksel şiddetin eşi benim için. Yani bunları gerçekten hani bu kadar çok şahitlik etmeli miyiz? Yani bunun bir alanı yok mu? Bunu belirlememiz gerekmiyor mu yani? Ya <sighs> Nihan Kaya'nın yine İyi Aile Yoktur kitabı var. Tamam, hani ben bir anne baba işte neyse birisi olduğunuzda bir çocuk büyütmeye bir şekilde karar verdiğinizde dünyanın en iyi şeyini yapamayacaksınız. Yine hatalarınız olacak ama en azından bazı sınırlarınızın belirlenmiş olması çok değerli değil mi? Yani hatta bu sınırları o kadar büyük kitleler benimsese ve toplumlar benimsemiş olsa, bizim bu toplumumuz buna ait olsa ve bugün hiç kimse gerçekten gerekirse toplumsal baskıdan çocuklarına fiziksel ya da psikolojik şiddet uygulayamasa hoş olmaz mı ya? Yani baskının hoş olduğu belki de tek yer olabilir yani böyle bir şey uygulanırsa eğer.